Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir SimCity oyununa daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. beşinci seviyeye gelmiştik biliyorsunuz ki en son attığım SimCity videosunda, onun da zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki oynatma listesi var kanalımda. Eğer ilk defa buradaysanız arkadaşlar oynatma listesinden bu yana bakabilirsiniz. SimCity fanlarına buradan sesleniyorum arkadaşlar. Ve beşinci seviye çok fazla bir seviye değil evet, ama biz yavaş yavaş beraber ilerliyoruz ve ben video dışı hiçbir şekilde etkinlik yapmıyorum arkadaşlar. O yani SimCity'ye girmiyorum, öyle söyleyeyim size. Siz de beraber gelişmeye çalışacağız. Bakalım, umarım başarabiliriz. Neler yapacağız? Hemen oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim. Motivasyon amaçlı şimdiden teşekkürler ediyorum ve oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Seviyorum. Tekrar hoş geldin başkan diyor. Evet, bayağıdır beri de girmiyorduk arkadaşlar. Biraz sorunlar, bir şeyler bir şeyler oldu. Neyse, bunlardan bahsetmeyelim ve keyfimizi kaçırmayalım diyorum. Hemen devam edelim. Olur böyle şeyler hayatta. Bakalım, topla, tamam, günlük giriş takvimimizi topladık. Güzel. Hemen buradan çıktım. Aa, bir tane daha çıktı. Tamam. Paraya ihtiyacımız olur. Alırız diyorum. E işte arkadaşlar, simlerimiz geçmeye devam ediyor arkadaşlar. Şehrin görevleri. Bir fabrika ziyaret et diyor. Tamam. Tekrar hoş geldin. Tamam. Hemen bunu yapalım bakalım. Fabrikayı ziyaret edelim. Tamam, bunları yapacağız zaten. Bakın hepsi hazır. Durun bir saniye. Sakin. Sakin bir şekilde. beşinci seviyedeyim dediğim gibi arkadaşlar. Seviyemiz beş gördüğünüz gibi aboneoyun. Eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız hemen buradan da arkadaşlık daveti atabilirsiniz. Mesela arkadaşım Gofret atmıştı en son arkadaşlar. Siz de arkadaş olmak istiyorsanız buradan bana arkadaşlık daveti gönderin. Kodumu da buradan göstermek istiyorum arkadaşlar size. Hemen buradan gönderin ve güzel bir şekilde birbirimize trade edelim. Yani birbirimize bir şeyler alışveriş yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bunu da gösterdiğim ve şimdi hemen odaklanmak istiyorum. Zaten yüzde yüz memnuniyetimiz var arkadaşlar. Çok mutlular hepsi ve şimdi onlara tabii ki malzeme vereceğiz ve bunlardan malzemeleri toplayacağım. Metal topluyorum. Çekiç yapmıştık arkadaşlar. Bunlar ne? Vergiler. Haberler harika başkan. Şehir çok büyüdü ve artık daha fazla Simoleon kazanmak için vergi toplayabiliriz. Tamam. Güzel. Bakalım. Belediye binası inşa edin ve vergi topla, vergi topla, vergi Simoleon kazan diyor. Tamam. Vergi toplayacağız arkadaşlar. Belediye binasını yükselteceğiz muhtemelen. Tamam. Güzel şekilde. Bunlar ne istiyor? Bunlar bayağı bir şey istiyor. Bunlar şimdi dursun arkadaşlar. Şimdi bakalım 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 neler yapacağız. Belediye binasına bir göz atalım. Duman kokusu alıyor musunuz? Güvenli bir ortam yaratmak için şehrinize yangın güvenliği sağlayın. Bir itfaiye istasyonunu kurun diyor. Yangın çıkmasın. Evet, en son itfaiye istasyonunda kalmıştık arkadaşlar. Bir tane itfaiye istasyonu kurmamız gerekiyor. İtfaiye istasyonu. Bu ne kadar parayla bunlar? Bakalım, fiyat yirmi bir bin. Oyda on sekiz binimiz var. Baya baya yüksek arkadaşlar şu an fiyatlar. Şu an büyük bir tane kuracağım. Direkt bunu kuralım arkadaşlar. Bunu aldım. Şimdi nereye koyacağız? Oyda bunu çok iyi bir yere kurmamız gerekiyor arkadaşlar ki bütün her yere yetişmesi gerekiyor. Şurayı, parkın burayı kursaydık çok güzel olacaktı ama Arkadaşlar birkaç tane kurmam gerekiyor. Hmm, biraz düşünmem gerekiyor şimdi bak. Burada burasını kaplıyor. Sadece yeşil alanı kaplıyor. Daha büyük bir yersini kaplaması gerekiyor arkadaşlar. Bu aga be, şurayı bir yere binayı çekeceğim. Durun bir saniye. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi burayı bir alalım şunu. Tamam, bunu bir burayı kaydıralım. Burada dursun, tamam mı? Şimdi burada itfaiye binasına gideceğim tekrardan. Tamam, sen burayı bir yerleş arkadaşım. Şimdi hemen itfaiye binasını çağırıyorum. Buradan yangın dedim. Tamam, biraz mantık. Evet, işte bu. Gördüğünüz gibi yeşil alan her taraf güzel şekilde kaplandı ve bir yerde yangın olursa direkt itfaiyemiz buradan söndürmeye gidecek. Tamam, çok iyi. Şimdi belediye binasına ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Haydi belediye binasını inşa edelim. Burası vergilerinizi topladığı yer. Böylece şehir ihtiyacı duyduğu hizmetler alabileceksiniz. Tamam. Belediye binasını inşa edelim. Burayı yönetime mi tıklayacağız? Tamam, güzel. Belediye binası. Bunun üzerine mi? Hayır, bir tane daha burayı. Aha, burası başka. Yönetim burası benim yerim. Yönetim belediye binası burasıymış arkadaşlar. Tamam. Bunu bir şekilde çevirebiliyor mu? Döndürebilsek çok güzel olur arkadaşlar. Ben bu döndürme işini çözemedim nedense. <laughs> Neyse, burada dursun. Bu köşede belediye binasını yerleştirmem gerekiyor. Neyse, belki onu çekince düzeltiriz bir şekilde. Tamam, belediye binasını da yerleştirdik. Güzel. Bakın vergi toplayacağız burada simlerden. Tamam, güzel. Anlaşıldı şimdi arkadaşlar. Olaylar mükemmel. İşte geldi birkaç tane vergi geldi, paralar geldi. Oh oh oh. Sen ne istiyorsun? Artık şimdi bir itfaiye istasyonu oldu. Bilmem ne diyor. Tamam, sana gitmiyor mu bu itfaiyeci? Bence gidiyordur arkadaşım. Bütün her taraf yeşil kaplıydı. Ee, sen de içindeydin, dahildin bence buraya. <laughs> Bakalım şimdi arkadaşlar. Neden bu sürekli bunu istiyor? Tamam, bunu kapattık. Güzel. Bakalım bu ne istiyormuş arkadaşlar? Reklam videosu. Merhaba başkan. Aşağıdaki öğelerden birini kazanmak için bir reklam videosu. Hayır, tamam. E, reklam falan istemiyorum. Tamam, bak burada ne varmış? Yangın güvenliği. Başkan, yangın güvenliği bir şehir için çok önemli. Tüm vatandaşlarımız güvenliği sağlasın. Tamam. Daha fazla göster. Bunu yaptık zaten. Bakın bunu açalım hemen. Görevimizi tamamlamışık. Mükemmel, işte geliyor bakın. Görev yapınca da kutu açılımı yapıyorsunuz. Bunu bitirdik. Şimdi bu ne? Belediye binası inşa edin. Tamam, vergi topla. Tamam, vergi toplayacağız arkadaşlar. Vergisi milyon kazan. Tamam, bu da gelecektir. Şimdi bir şey yapmamıza gerek yok. Vergiler gelmesini bekleyeceğiz. Biz de bu esnada arkadaşlar tabii ki fabrikaları boş tutmayacağız arkadaşlar. Metal yerleştirelim burayı. Metal çok önemli. Metal, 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 metal. Şimdi biraz da inşaat yapmasına izin vereceğim arkadaşlar. Bak burada bir şey gelmiş. Yeni bir şey gelmiş. Plastik arkadaşlar. Plastik de gelmiş. Burada yeni bir yer açmak için bir şey lazımdı. Burada keşke bir yer açabilsek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hemen ama ben şu an metale kasacağım. Metal çabucak bitiyor. Metal vereceğiz arkadaşlar. Başka burada çivi var. E, tahta var. Şu an çivi arkadaşlar. Çivi de önemli bence. Çivi de yerleştirelim. Başka var mı yapacak bir şeyimiz? Tamam, başka bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Daha fazla fabrika inşa edebilirsem çok güzel olacak. Fabrika, fabrika, fabrika ama inşa edemiyorum sanırsam arkadaşlar. Fabrikalar buradaydı. Küçük fabrika. Bunu inşa edemiyorum ama maksimum sayıya eriştin diyor. Fabrikalar çok az bence. Daha fazla olması gerekiyor. SimCity BuildIt değerlendir. Tamam, daha sonra yaparız bu işi. Bakın burada iki tane bir şey varmış. Neymiş? Yerleşim bölgesi. Aga be, daha da fazla. Burada iki tane daha yerleşim bölgesi açabiliriz. Ama yerleşim bölgesi açtıktan sonra arkadaşlar ne oluyor?
İtfaiye ihtiyaç duyuyor, park ihtiyaç duyuyor, fazla şeyler ihtiyaç duyuyor. Şu an biraz ben kısacağım açık konuşmak gerekirse. İki tane daha yerleştirmeyeceğim. Şunları bir tamamlamamız gerekiyor. Şunları bir inşaat malzemesi verelim. Ne istiyorsun sen? Çivi istiyorsun. Dört tane çivi. Tamam, verdim burayı dört tane çivi. Sen ne istiyorsun? Dört tane metal ve odun istiyor. Tamam, sana da verdim arkadaşım. Sen de inşa et. Bu ne istiyor? İki tane çekiç var mı bende? Var. Tamam, onu da verdim. Oh oh oh. Bunlar bir inşa ede dursun arkadaşlar. Altı tane var mı bende? Var tabii ki. Tamam, güzel. Burada kalmadı artık malzemem. Bunlar malzemem bitti arkadaşlar. Bunlara artık bir şey yapamayacağım. Plastik üretmem gerekiyor. Yavaştan da plastiğe gidersem çok güzel olacak. Tamam, metalimiz geri geldi arkadaşlar. Metalleri toplayacağım yine çok güzel bir şekilde. Yine hızlı bir şekilde metal tabii ki vereceğiz arkadaşlar. Metal gidiyor çünkü arkadaşlar. Metal önemli. Haydi bakalım. Şimdi bak, bunu da buraya yerleştirdik. Tamam, güzel. Şunları artık bir fabrikaları yan yana koysak çok güzel olacak arkadaşlar. Şuraya bir tane yol inşa edeceğim. Yol böyle bir devam etsin arkadaşlar. Şöyle bir güzel şekilde. Ondan sonra bakacağız bakalım. Şöyle bir fabrikalar yan yana olsun. Hayır, burayı istemiyorum yol. Tamam, çık buradan. Bakın bu fabrikayı güzel bir şekilde yapalım. Minik şehir güzel. Bakın şimdi burada bu fabrikayı da alacağım buradan. Şurayı yerleştireceğim. Tamam, bak fabrikalar yan yana olunca daha böyle keyifli olacak sanki. Evet, burayı boşalttık en azından. Şu belediye binasını alsak, şurayı yerleştirsek. Aa, tamam oldu. Güzel. Bakın şurada daha güzel duruyor arkadaşlar. Mükemmel. Tamam, bunları hallettik. Bunu da <clears throat> şuradan alsak, şurayı mı yerleştirsek? Tamam, bu da burada güzel duracak. Bu da başka bir fabrika arkadaşlar. En azından üretimi burada görmüş olacağız. Bakın burada neler vardı. Hemen buradan da bir bakalım. Hırdavat dükkanı. Tamam, şu an çekiç almayacağım arkadaşlar. Çekiçe ihtiyacım yok. Metal, bakın burada metal devam üretebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar atlıyoruz hep. Burayı metal metal metal. Şunu da bir alsak buradan. En azından buradan göreceğiz arkadaşlar. Al şunu. Al şunu hemen. Hemen şunu al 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 al. Dur, tuttum, tamam. Şunu şuraya getir. Hemen aşağı doğru kaydıralım arkadaşlar. Şöyle bunu da buraya şak diye yerleştirip güzel. Bakın fabrikalar çok daha böyle güzel oldu. En azından böyle simetrik oldu. Fabrikaları da kaçırmamamıza imkanı yok. Bu hırdavat dükkanıydı. Bu neydi arkadaşlar? Şehir deposu. Bak bu depolar, bunlar burada duruyor. Tamam, güzel. Bunlar da güzel duruyor arkadaşlar. Fabrika başlatılsın mı? Fabrika şarj etmek için, üretimi başlatmak için reklam izle. Hayır. Reklam falan izlemek istemiyorum. Şu an gelişmeye sadece odaklıyım. Vergiler ne zaman gelecek bilmiyorum. Günlük vergi yirmi dört saat içinde gelecek. Aa, bunu beklememiz gerekiyor. Vergileri beklememiz gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar oluşacak. Şimdi ben buradan yavaştan tekrardan metale yoğunlaşacağım arkadaşlar. Ondan sonra inşa etmeleri için biraz daha metal üreteceğim. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Bakalım SimCity'de nasıl ilerleyeceğiz. Oh oh oh, güzel arkadaşlar. Mükemmel. Tamam, şu metaller bize yeter sanırsam. Haydi bakalım şuraya bakalım. Şurada ne varmış? Ee, tekrar hoş geldin. Tamam, bunu göster. Bunu almıştık zaten. Mükemmel. Tamam, bunu topla, bunu topla. Oh oh oh, bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Göster diyor. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buradan geri gel. Bakalım günlük takvim girişi. Bunu da göster. Bunları toplamıştık zaten.
Bunu da göster bakalım. Burada bir şey eksik var mı? Hayır, burada parayla satın alan bir şeyler var. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bence keyifli olarak ilerliyoruz. Güzel bir şekilde şehrimizi kuruyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizde de nasıl bir şehir var arkadaşlar? Dediğim gibi arkadaşlık isteği atın. Ben de buradan size tabii ki bakarım. Ada ziyaretlerinizi yaparım. Doğrusu şehir ziyaretleri deriz artık. Dragon Mania'da diyoruz ada ziyaretleri diye. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben keyif alıyorum bu oyundan. Güzel bir şekilde ilerliyoruz bu oyunda. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Çok az kaldı. Bir seviye daha atlarsam mükemmel olacak. Bakacağım şimdi. Duruma göre ah be, yağmur başladı. Sen ne istiyorsun? Çivi istiyorsun. Oh be, çivi üretmem gerekiyor. Benim sadece metal isteyen yok sanırsam arkadaşlar. Bakın burada bir tane plastik üretmem gerekiyor. Tamam, şimdi metal kastım arkadaşlar. Ve daha sonra plastiğe de oh be, bakın şu an gökdelen inşa ediyorlar. <laughs> Plastiğe de biraz vereceğim. Ondan sonra çiviye de falan vereceğim. Bakın bak bunları bir toplayacağım buradan. Oh tamam, malzeme depom zaten fullenmiş arkadaşlar. Güzel. Şimdi bakın çivi. Çivi de çok önemli. Çivi de buradan hemen oluştuğunda hemen bakın bir tanesi verebiliyordum. Kaç tane çivi istiyordu? üç tane çivi istiyor. Hmm, bu kötü oldu. İşte bu kötü oldu arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Bunları yavaştan tamamlayacağız. Ben çiviye odaklamam lazım ama arkadaşlar burada sadece şu an ne üretebiliyorum? <laughs> Metal üretebiliyorum. Tamam, buradan da şimdi arkadaşlar burayı verelim. Plastik arkadaşlar. Üretim tamamlansın mı? Yok, sağ ol. Dur dur, yanlış bir şey yapmayalım. Bu malzeme depom dolduğu için arkadaşlar maalesef ki e, onu yapamıyorum. Burada kapasiteyi arttırabiliyoruz mu? Bakalım şimdi nasıl bir kapasite arttırabiliriz? Parayı da arttırıyoruz herhalde arkadaşlar. Bunu geç. Bence arkadaşlar şimdi tam para harcama vakti. Benim burada elli param var. Sim param var arkadaşlar. Tam bunlar çok önemli biliyorum. Ama şu an yapacak bir şey yok. Artık öyle bir yere geldik ki mecburen paramızı vermemiz gerekiyor. Mesela buradan dört para verip bir yer daha açmak istiyorum. Çiviye ihtiyacımız olacak ve hızlıca bunları da geçmek isterim tabii ki. Bakalım şimdi bir tane açalım burayı, tamam. Bir tane boş alan. Hemen burada çivi arkadaşlar. Çivi oluşması gerekiyor. Tamam. Buradan da bunu tamamlamamız için bunu da alalım bence. Bak bir de düştü. Tamam, bir dakika. Hemen bunu alacağım. dört dakika. Bir tane bundan alacağım. İşte bakın şimdi. Tamam. üç tane çivim oldu. Bu ne istiyordu? Hepsini istiyordu. Bakın şimdi burayı yerleştireceğim. İşte bakın seviyemizde atladık. Tamam, biraz paramız gitti ama buna ihtiyaç vardı gerçekten. Şimdi yine paramızı güzel bir şekilde toparlayabiliriz. Çünkü bak buradan bunları alacağız. Depo işte açıldı. Çok güzel oldu. Şimdi artık metale ihtiyacım yok. Bunlar uyumaması lazım. O yüzden de benim plastiğe dönmem lazım arkadaşlar. Plastiğe döneceğim şimdi. Tamam. Şimdi plastiğe yok, sağ ol, istemiyorum. Plastiğe döndükten sonra haydi be, ne oldu? Bakalım şimdi burada ne varmış? Plastik üretiyorum şu an. Burada da plastik üretiyorum. Burada ne üretiyorum? Burada da plastik üreteceğim. Şimdi plastik üretme vakti geldi arkadaşlar. Metal doldu. Burada çiviler de üreteceğim. Hemen buradan çivileri hızlıca üretiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an her şey yolunda. Tamam. Keyifli bir şekilde işte bu be. Mükemmel. İşte altıncı seviyede geçtik ve güzel bir şekilde gelişmiş bir Şehire ulaştık arkadaşlar. Şöyle kuş bakışı baktığımızda çok keyifli gözüküyor. Sen neler istiyorsun? Çivi istiyorsun. Bakın çivi çok önemli. Aa, bir tane de burada tahta isteyen var. Tahta da üretebiliriz. Çivi ve metal arkadaşlar. Metali çözdük. Burada bir tane plastik isteyen vardı. Tamam, bir tane plastik. Plastiğe yoğunlaştım. Ve çiviye yoğunlaşacağız arkadaşlar. Bakın bayağı bir plastik isteyen var ha, şaka maka. Sen ne diyorsun bize? Tamam. Sizin de yaşayacağız bir yere ihtiyacınız var başkan. Konağınızı yapma zamanı geldi. Hayda. Tamam neyse. Ona bir sonraki bölümde bakacağız arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. SimCity'yi ben çok seviyorum. Eğer siz seversiniz arkadaşlar. Tabii ki seriye devam edeceğiz. Mükemmel ilerliyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.